Ama aşê berê Şitazine vakti zamanı beri çok eski bir değirmen hala işliyor. Suyla işleyen nadir değirmenlerden biri. Şimdi içine gidip ziyaret edeceğiz. Harika bir yer. Vaki ve buradan geliyor. Amhanelere. Şuraya geldik.
Çend sal?
Oo, sed sal.
Hezar.
He said that's very historical.
Hezar sal.
More than 100 years. Sonu başın xadanı aşağıya. Değirmenin sahibi. Köyün muhtarı sağ olsun bize çok yardımcı oldu. Vay be. Suyla çalışan yüzyıllık değirmen, nadir değirmenlerden biri. He's so kind, he's so <laughs> good. Şey, that is so good. Vay be. Acayip ya.
Corn, right?
What?
Corn.
Corn, yeah. Yeah. Yeah, in Kurdish we say that genmuk. Nane genmuki. Yeah. They will eat.
Türkçe mısır. Ha. Kürtçe yenmuk.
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 Yeah, can you take the video for a minute? But I will introduce. Bu gördüğünüz yüzyıllık bir değirmen. İngilizce, Kürtçe'de anons ettiğim gibi şimdi Türkçe anons etmek istiyorum. Bu yüzyıllık demiş Tazın Yeşiltaş köyünde sağ olsun muhtarımız bize çok yardımcı oldu görmeniz için. Değirmenin sahibi de misafirimiz Fabi ile beraber geldik. 100 yıllık değirmen, nadir kalmış değirmenlerden biri. Çok değerli, çok güzel. Hem çok sevindik hem çok beğendik. Teşekkürler.
Çok güzel bir yer, çok nostaljik bir yer. Asurilerden kalma bir yer. Asuriler, Kürtler burada beraber yaşıyorlardı. Asuriler bir şekilde gittiler, kovuldular ve <laughs> öldürüldüler. Şimdi Kürtler yaşıyor burada. Güzel bir köy. Çok bereketli bir köy. Üzümüyle, şeyiyle güzel bir köprü. Nadir kalmış bir değirmen. 100 yıllık bir değirmen.